Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Clash Royale serisi çekmeye karar verdim. Cidden ben de dün akşam videolarına falan baktım. Böyle 5-10 dakikalık bir video olacak işte. Sandıklarımızı açtık. 13 altın. Bir bombacı. Woohoo! Bu destansı ne ki? En son şey mi ki bu? Oy. Galiba en güçlüsü bu. Neyse biz bir savaşa girelim be. Baya güzel oyun ya. Ben bir dün baktım videolarına da iyi oyuna benziyor. Biz şimdi böyle velediz ya. Ben veledim şu anda. Bu oyun konusunda. Şöyle okçuları da at şöyle abicim. Gidin. Gidin siz gidin. Gidin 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 gidin. Devi alsak zaten yendik. Devi şöyle alalım bir. Oraya aldık zaten. Ah be. Aldık ama aldık. İşte bu. <laughs> Alev topunu at şuraya. İyi iyi. Tempo. Goblinleri attı. Şöyle. At abicim. Tamam. Tamam. Tamam, o dev aldı işte, bayağı aldı o. Evet, güzel güzel. Güzel. Aldı dev orayı. Ah be. Adam asker sanmazsa alırız. Ama nerede? Ya. At abicim. Şunu da şöyle at. Ya. At. Arra. Arra. Hadi be, al orayı ya. Aldılar aldılar. Ha, bok aldılar. Dev. Dev. 4. Hadi be. Ha tamam. Tamam tamam. Aldık aldık. Aldık. Sıkıntı yok.
Aldık orayı. Temiz. Ben... Hayır, hayır, hayır. Ne olur. Ya. Alın orayı. Ya. Kartları, bir insanın kartları bu kadar güçsüz olur mu Allah'ını ya. Durun. Durun orada, okların boşa gitmesin. Biraz hastayım da arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamam, adam bir kuleyi alamadı daha ya, sıkıntı yok. Alırız. Ve bombacıyı da at şöyle. Bir iki bomba atsa tamamdır. Aa, onu da atamayacak. Bir bomba atsın. Ah. Siz öldünüz oğlum, ne gidiyorsunuz o? Ha. Boh yasa. Ya sen oraya gidene kadar. Tamam, bitti. İyi iyi, tamam, aldık. Allah'ım ya Rabbim. Dın dırı dırı dın. Açalım. Aç sandığı. Sandığı aç. Oo, 10 saniye kaldı. Biz böyle bunu yükseltebiliyor muyuz? Evet. Ay. O güzel güzel. Şöyle. İki olduk. Wow. Ne olsak lan? Ne seçsek? Şunu seçeyim işte. Ne? Ya daha birinci arenaya geçmedik mi ya? Evet. Altın çıkıyor doğal olarak. Ya bu ne abicim ya? Üf. Adını değiştiremiyor muyuz? Ya. Sonuncu oyun. Sonra normal oyuna geçiyoruz. Eğitimci Hüso. Bol şans, sana da bol şans. Attık öyle prensi.
Uy, silahşörü de attık arkasına. Tamam, oradan bayağı bir şey alır onlar. Tamam, orayı zaten aldık da. Aldık orayı. İşte bu diyor. Siz şöyle gelin. Tamam, siz de ölürsünüz öyle. Aldık zaten ya. Yani aldık, sıkıntı yok. Bu kadar da çabuk alınır mı? <coughs> Bu kadar da çabuk alınır mı lan? Dırın. Dırırırın. Dırırın. Aa, adımızı ne koyalım biliyor musunuz mu? Aa, Chucky. K. Chucky. Çahe. Çahke. O ne biçim isim lan? Şey koyalım. Çağlar. Oyun ustası koyalım. Tası. Oyun ustası. Bir de şöyle ünlem işareti koyalım. Oyun ustası. Oyun ustası. Evet. Şöyle alalım o. <coughs> Bol şans diyor. Sana bol şans kardeşim. Şöyle dolsun bir 10 olsun. Şunu atacağım. 5, 8, 9, 10. Tamam. At şunu. Alamadık mı? Ağzına sıçayım, al. At onu. Şunu da at. Evet. Tamam, aldık, bayağı aldık. Kılıçlarla alır mısınız oğlum? Burada üçlü combo yapıyoruz. Aha, onlar oraya aldı. Denmişim. Silahşörü getirin oraya. Silahşörü getirin. Allah Allah. Yok. Sen gel. Oraya boş ver. Orasına alamazlar.
Silahşör var. Dev var. Prens var galiba. Prens miydi o? Aldık aldık. Çok çabuk alıyoruz lan. Bir kere de normal maç yapalım. Sonra şey edelim. Videoyu kapatalım. Dının. O gümüş sandık. Dırırın. Tamam. Hop, yavaş yavaş gitti ve tamam tamam. Kapat. <coughs> İyi. O güzel. Güzel. Güzel güzel. Aynen aynen. Şöyle bunu da açalım bir. Evet. Tamam. Şimdi normal savaş yapalım. Sonra bitirelim. Evet. Oyun ustası QV3. Oğlum. Ne yaptı lan? Anam. Hadi bakalım. Kim yenecek? Kim yenecek? Dal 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 dal. Şöyle ne varsa dev kendi başına aldı lan oraları. Ah be. <clears throat> Aldık aldık. Sıkıntı yok. Bravo. Bir tane daha gümüş sandık. Bayağı iyi oyun ya. Sizlerle birlikte 10. arenaya falan geleceğiz işte. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Cidden bu video biraz kısa oldu. Onun için özür dilerim. <clears throat> Eğer bu serinin devam etmesini isterseniz like atın ve aşağıya dur lan, şey olabiliyor muyuz? Klan. Ha. Üçüncü seviyede, tamam. <clears throat> Ben şuraları açayım be. Ha tamam. Eğer bu serinin devam etmesini isterseniz like atın arkadaşlar. Bir like ya, bir like. Bir saniyenizi, iki saniyenizi ayırın, like atın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.